Tarım arazilerimizin geleceği için büyük tehdit. Yanlış veya aşırı sulama, toprağın kirlenmesi ve artan doğal kaynak talebi gibi sebeplerle oluşan çölleşme ve kuraklık, dünyanın tüm bölgelerinde tarım arazilerimiz için önemli bir problem teşkil ediyor. Her yıl on iki milyon hektar toprağın kaybına neden olan çölleşme ve kuraklık, dünya kara alanlarının da yaklaşık yüzde yirmi beşini etkiliyor. Değerli toprakların kaybı sebebiyle tarım arazilerimizden alınan verim de azalıyor. Türkiye bu üzücü tablonun neresinde? Ülkemizde son on altı yılda yaklaşık üç milyon hektar değerli tarım arazimiz kuraklaşmış ve çöle dönüşmüş durumda. Üstelik bu tablo gelecekte daha da kötüye gidebilir. Peki bu durum karşısında biz neler yapabiliriz? Oltan Köleoğlu Enerji bir çiftçi akademisi kurarak kuraklık ve çölleşme ile mücadeleye destek verebilmek için önemli bir girişim başlattı. Oltan Köleoğlu Enerji, Çiftçi Akademisi ile çiftçilerimize tarım arazilerinden çevreye zarar vermeden en yüksek verimi alabilmeleri için eğitimler veriyor. on yedi Haziran Dünya Kuraklık ve Çölleşme ile Mücadele Günü nedeniyle Oltan Köleoğlu Enerji tarafından yapılan yazılı açıklamada kurmuş olduğumuz Çiftçi Akademisi ile tarım arazilerimizden maksimum verim alabilmek, iklim değişikliği, kuraklık ve çölleşme ile mücadele edebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çiftçi Akademimizdeki eğitimlerimizde çiftçilerimize üretimdeki verim artışının nasıl sağlanacağını, iyi tarım uygulamalarının neler olduğunu, doğru ilaçlama ve sulama tekniklerinin nasıl yapılacağını anlatıyoruz ifadelerine yer verildi. Yazılı açıklamada tarıma ve çiftçilere maksimum fayda sağlamak, ekili, dikili alanları ve ürün verimliliğini arttırmak için tohum desteği de sağladıklarını belirten yetkililer, çölleşme ve kuraklıkla mücadelede tüm enerjimizle çiftçilerimizin yanındayız mesajını verdiler. Türkiye ve dünyada tarım arazilerinin, toprak veriminin ve çiftçinin durumu bu denli zor ve desteğe muhtaçken firmalarımızın yerinde ve değerli girişimlerinin artarak devam etmesi gerekiyor.